Kanal 41.5'tan herkese merhaba. Güzel bir yaz sabahındayız. Rıza Güven Usta ile gene beraberiz. Şimdi Başiskele gündemi, Türkiye gündemi, Kocaeli gündemi. Bayağı gündem birikti. Rıza Güven'le de bayağıdır sohbet etmiyorduk. Başkan nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Başkan, Başiskele'den başlayalım. Başiskele Belediyesi'nin son görüştüğümüzden beri yapmış olduğu bir tane güzel işi, bir tane de sana göre kötü olan işi bize söyler misin?
Ya Döngel Vadisi yapmışlardı. Onu söylemiştim. Gene söylemiş olayım. İlk aklıma o geldi. Güzel bir vadi oldu. Otantik, organik. Böyle yürüme yerlerinin hiçbirine beton dökmemişler, taş döşememişler. İlk defa betonsuz bir iş yapmışlar.
Evet.
Beton hastalığı var biliyorsun iktidar mensuplarının alayında hepsinde. Orası çok güzel olmuş. Otantik olmuş. Yalnız biraz kuş seslerini zayıf gördüm orada. Eleştirmek ne?
Ya ne yapsın belediye, kuş mu bağlasın her ağaca?
Kuşların yuvaları var ya.
He.
Herhalde orayı temizlik yaparken ben çocukken orada çok yürüdüm.
Ha, çok kuş sesi oluyor.
Orada çok güzel çeşit çeşit kuşlar vardı. Çok güzel öterlerdi. Belki gene vardır ama ben bir iki gittiğimde duymadım. Yani şimdi orada şey yapmak istemiyorum ama herhalde temizlik yaparken o sarmaşıklar falan filan var ya, onları kuşları biraz yuvalarını bozdular herhalde ki kuşlar yok. Ama gene de güzel, doğal hayatı çok fazla bozmadan temizlik yapmışlar. İnsanlar ayağını toprağa değebiliyor. Böyle Döngel'e kadar çıkabiliyor. O pazar yerinden başlıyor bu vadi. Evet. Aslında biliyor musun? Beni en çok mutlu eden de insanlar o parkı çok sevdi. Diğer o beton dökülen plastik kimyasal parklar var ya, çocuk parkları falan. Onlardan hiç bahsedilmiyor ama Döngel Vadisi'nden bahsediliyor. Seçim zamanı çok anlatmıştım o tarz şeyler, bilmiyorum. Seçimden sonra yaptılar onu işte. İyi olmuş yani, Allah için güzel. Biraz daha kuşları falan, yaban hayatını biraz daha öldürmeden yapsaydılar belki daha iyiydi ama gene de iyi.
Olumsuz.
Ya olumsuz dijital sisteme geçmişler online. Yani anamızı bellediler ya mimarların, mühendislerin. Sisteme giremiyoruz.
Sadece size mi oluyor yani?
Sisteme. Abi belediye sekreterlik yapıyoruz. Şeye sekreterlik, çevre şeyciler yapıyoruz.
Olumsuzluk ne? Olumsuzluk ne?
Abi sistem yürümüyor, işlemiyor. Şimdi mail diyor ki iki tane projeyi yükle diyor buraya. Yüklüyorum, iki tane alamayız diyor. Bir tane alacağız diyor. Proje iki tane. Oradan çocuk cevap yazıyor. Zaten duvarla konuşuyoruz. Çünkü bunlar duvarın arka tarafında, biz bu tarafında yazıyoruz. Diyor öbür projeyi yüklemiş. Almıyor sistem. Ben nasıl çözeceğim bunu?
O da diyor ben de çözemem diyor.
Sen çözmeyeceksin.
Bir aydır böyle devam ediyor abi. Mesela taahhütname istiyorum. Diyelim ki 3 tane zemine Türkçüden. Üçünü giremiyorsun. Bir girdiğin zaman birini alıyor, ikisini almıyor. Bir aydır böyle gidiyor abi, 1,5 aydır. Ya bunun hiç dönüşü forneksi yok mu?
Bunu sen ilettin mi belediyeye, ilgili kurumlara?
Ya orada masada çocuklar var, onlarla beraber yüklüyoruz işte. Birkaç defa çocuklar zorla yükledi. Söyleyin diyorum bu yazıcılara, ben kim bilmiyorum ki yani. Programı yazanla mı muhatap olacağım ben?
Ya dijital belediyecilik
Yani rezillik ya.
sisteminde mimarlar, mühendisler proje yüklediği zaman mesela iki tane, üç tane proje yüklemesi gerekiyor.
Hayvatan.
Bir tanesini alıyor sistem, diğer ikisini almıyor. Bu da tabii sorun.
Ya son 2 aydır kaç tane ruhsat kesmişler ya? Ruhsat kesebilmişler mi? Bu sistemden ruhsat kesebilmişler mi yani? Kaç tane kesmişler bilmiyorum yani.
Ya bir şekilde dijital olması lazım artık bu işlerin ama.
Ya ben rahatsız yok ya, böyle şey mi olur ya? Beni rahatsız eden, ilgilenen yok yani. Dönüş yok yani.
Ha mesela bunları çözseler dijital sistem mi daha iyi, eski usul mü daha iyi?
Ya anlatayım. Abi nasıl eski olmuyor ki? Sadece dijital sistemi kendilerine kullanıyorlar. Bizi sekreter olarak kullanıyorlar. Vatandaşı gönderiyorsun mesela, bir şey alacak. İmar durumu gerekiyor. Geçen müdürü aradım. Dedim ya vatandaştan imar durumu istiyorsunuz. Bu imar durumunu siz verdiniz. Biz aradık, aldık bunu, taradık, iki defa da ayrı ayrı yerlerde sisteme yükledik. Bir daha niye istiyorsunuz bunu vatandaştan? Madem online var, orada var. Bir daha niye istiyorsunuz? Vatandaş daha bir daha eve gidecek, bir daha imar durumu alacak, gelecek yani. Zaten sen vermişsin. İki defa da bana sisteme yükletmişsin.
Türkiye'deki sorun bu zaten ya.
Senin belgeni alıyorum, ben yüklüyorum ya. Senin elemanın yatıyor ya.
Yani
Gece sabaha kadar sisteme giriyoruz abi.
yatıyor demeyelim de artık yani
Yatıyor abi. Çalışan çocukları da tenzih ediyorum. Çalışanlar da yatıyor, çalışmayanlar da yatıyor. Sistem şu an yatmayı gerektiriyor yani. Neden biliyor musun bu? Çok konuşmak istemiyorum ama. Burayı idare eden kişi devlet memuru kafasıyla yönetiyor. Sadece o memur gibi düşünüyor. O memur gibi düşündüğü için de sistem yürümez abi böyle.
tamam bir şekilde düzeltecekler.
Düzelmez. O kafa değişmesi lazım. Memur kafası.
Artık
Yani memuru kötülemek için söylemiyorum. Arkadaşlarla da çok iyi çalışanlar var. Onların hakkını yemem. Yani geçen aradım mesela müdürü.
ya dijital adam dijital sistem oturtmaya çalışıyor.
Bak geçen aradım müdürü.
Bunun memur kafası
Dedim ya müdür. Bu dedim evrakı istiyorsunuz. Bunu dedim siz verdiniz. İki defa da yükledik. E dedi ya sen dedi vatandaşın ismini ver dedi bana. Ben dedi işi çözeyim dedi. Dedim ya müdürüm ben vatandaşın ismini niye vereyim sana? Ben parakende sonuç istemiyorum ki. Toptan bir sistem değişsin dedim ya. Ya ver sen dedim bak ben seni cep telefonundan aradım. Sen de iyi bir insansın. Gerçekten iyi bir insan. Benim telefonuma baktın ve beni dinliyorsun dedim yani. Ben herkesi de böyle arayamıyorum ki dedim yani. Bunu bir toptan değiştirin ya. Dedim bu çocuklarımıza bir ülke bırakalım ya.
bu işi
Bak müdür Allah var, vicdanlı yani, müdüre lafım yok.
Başiskele Belediyesi, evet. Tamam kapatalım şimdi.
Başka bir müdür. Kapatalım.
Ya Başiskele Belediyesi dijital belediyecilikte bir hamle yaptı.
Çöktü.
Daha iyiye götürmek istiyor bu konuyu ama bazı olumsuzluklar var. Birebir bizim de karşılaştığımız sorunu söyledik. Çözerseniz iyi olur.